Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonyum yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Baylar selam. Öğrendikten sonra sinirden kafamı ve ne yapacağımı toplayamadığım bir durum yaşadım. Önerilerinizi bekliyorum. Olayın iç yüzünü henüz bilmiyorum ama bu şekilde öfkeyle gelen çocukların hepsini biraz dinleyip olayın iç yüzünü öğrendiğimde durumun o kadar da karışık ve sinir krizine sokacak kadar önemli olmadığı ortaya çıkıyor. Erkekler genel olarak ilişki sorunlarını kafalarında büyütmeye meyilliler. Bunun altında da duygusal kontrolsüzlük yatıyor. İlişkinizde hoşunuza gitmeyen bir şeyle karşılaştığınızda kaygıya kapılmanız normal ama o kaygının sizi kontrol etmesine izin vermezseniz ancak olayı doğru bir şekilde yönetebilirsiniz. Bir kız arkadaşım var ve bu kişiyle 2 aydır birlikteyiz. Daha öncesi tanışıklığımız 10 yıl öncesine dayanıyor ve bu zamana kadar tanıdığım kızlar arasında en güvenebileceğim olarak düşündüğüm kişidir kendisi. Şimdi 10 yıl içerisinde nasıl bir tanışıklığınızın olduğu önemli bir detay. Arkadaş mıydınız yoksa sadece uzaktan birbirini tanıyan iki insan mı? Tüm bunlar ilişkinin gidişatını etkileyecektir. İlişkiye başladıktan sonra eski erkek arkadaşı birkaç kez kıza mesaj arama şeklinde ulaşmaya çalıştı. Yani hem mesaj atmış hem de aramış sanırım. Bu olabilecek bir şey neredeyse beraber olduğum her kızda oldu. Şimdi bunun olabilecek bir şey olduğunu bilmen güzel. Ama burada kadınlarla ilgili önemli bir kırmızı bayrağı birçok kez görmezden geldiğini görüyoruz. Çünkü bunun başına birçok kez geldiğini söylemişsin. Sevgilisinden yeni ayrılmış bir kızla sevgili olunmaz arkadaşlar. Bir kadının sevgilisinden ayrılır ayrılmaz duygusal olarak yeni bir ilişkiye başlayabilmek için yeterli içsel çalışmayı ve detoksu yapmadan yeni bir erkeğin kollarına atlaması büyük bir kırmızı bayraktır ve kızın sizi yara bandı olarak kullandığının büyük bir işaretçisidir. Yara bandı ilişkinin ne olduğunu eminim hepiniz biliyorsunuz. Varoluşsal ihtiyaçlarını giderebilmek için sürekli erkek ilgisi ve onayına ihtiyaç duyan kızlar bir ilişkiden ayrıldıklarında hissettikleri o büyük kaygıyı doğru bir şekilde yönetebilecek duygusal güce sahip olmadıkları için bu ilişkinin bitişinden aldıkları yarayı başka ve yeni bir erkeğin ilgisi ve onayı ile kapatmaya çalışırlar.
Eğer amacınız sadece eğlenmek ve iyi vakit geçirmekse burada size giren çıkan bir şey olmaz. Ama süreç içerisinde kızla sevgili olup ona aşırı duygusal yatırım yaparsınız. Kız eski ilişkisinin yaralarını tamamen iyileştirip sizi terk ettiğinde oldukça şaşırırsınız. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Gerçi sen kızın eski ilişkisinin ne kadar sürdüğünü ve ne zamandır bittiğini söylememişsin. Bu durumda biraz spekülasyon yapma durumunda kalıyorum. Ama kızın eski erkek arkadaşının kıza hala ulaşabiliyor olduğunu gözün önüne aldığımızda aralarındaki defterin hala tam olarak kapanmadığını ve ayrılığın yarasının hala taze olduğunu varsayabiliriz bence. Ardından bugün kız arkadaşım ertesi gün o kişinin onu arayıp birkaç kez daha rahatsız ettiğini söyledi. Bundan bir ay önce aradığında kız arkadaşım hayatında birisi olduğunu ve aramaması gerektiğini, iletişimini de kesmesini istedi. Ancak o kişi ısrarla ulaşmaya çalıştı. Dün o kişi aramış ve hayatındaki kişi umurumda değil, bana bir şans vermen gerekirdi, yalvarıyorum daha ne yapayım, ne zaman nokta nokta geçeceksin gibi konuşmuş. Nokta nokta geçeceksin ne demek anlamadım. Kız da tedirgin olduğu için zıtlaşamayıp olamayacağını anlatmış. Ardından bu kişi bugün tekrar aradığını ve bir daha karşısına çıkarsam o nokta çocuğuyum ki sanıyorum ki cidden öyle <laughs> demiş. Şimdi benim sevgilisinin eski sevgilisiyle iletişime geçtiği çocuklarda fark ettiğim şey şu. Eski sevgilinin ancak kız buna izin verirse ona ulaşabileceklerini fark edemiyorlar. Bu gerçeği tamamen yok sayıyor ve kız bir kurbanmış da bu kötü erkekten korunması gerekiyormuş gibi bir tribe giriyorlar. Eski sevgilisi kendisine ulaştığında normal bir kız bunu asla erkek arkadaşına söylemez. Çünkü erkek arkadaşının böyle bir şeyi duyarak kendisinden soğuması riskini göze alamayacak kadar çok seviyordur. Bu yüzden çocuğun haberi bile olmadan adamı yok eder, hiçbir şekilde kendisine ulaşamamasını sağlar. Aslında çok şikayet ettiğimiz hipergaminin bir etkisidir bu. Kadınlar bir erkeğe gerçekten aşık olduklarında diğer bütün erkekler onların gözünde görünmez olur ve hiçbir erkeğin kendisine yakınlaşarak ilişkisini tehlikeye atmasına izin vermezler. Bunu deneyen erkeklere karşı da çok sert davranırlar. Çünkü hipergami optimizasyonunu sağladığı yüksek değerli erkeğini kaybetme riskini göze alamaz. Ve bu durumda olduğunuz zaman sevgilinizin eğer kontrolü dışında bir durum değilse mesela tabii, yani mesela çocuk sapıktır, kızın evine iş yerine falan dadanmıştır, onu anlarım ama bunun dışında bir durumda kız eski sevgilisinin kendisine ulaşmasına izin veriyorsa sizin kendinize bunun nedenini sormanız gerek.
Bu kız neden size bunları söyleyerek aranızdaki ilişkinin zedelenme riskini göze alıyor? Neden ilk ulaştığında çocuğu her yerden engellemedi? Hadi bunu geçtim, tamam bir kere yaşanır, konuşursunuz, uyarırsın biter. Ama neden hala aradan bir ay geçmesine rağmen bu çocuk bu kızı arayabiliyor? Kız buna izin vermediği ve kendisine ulaşabileceği kapıyı açık bırakmadığı takdirde bunu yapamaz. Bunu fark etmen lazım. Kızı bir şeye ikna edemeyeceğinin yüz yüze %100 farkındayım. Daha öncesinde o kişiden bir ulaşma durumu gelirse bana söylemesini istediğim için söyledi. Sizce ne yapmalı ya da nasıl düşünmeliyim? Şimdi burada yanlış yapmışsın. Çocuk kıza ulaştığı ve senin bundan haberin olduğu an kıza çocuğu her yerden engellemesini ve ona bir daha ulaşamamasını sağlamasını söylemeliydin. Böylelikle kızın nasıl davranacağına dair onu test edebileceğin bir ortam yaratmış olurdun ve kız bu testten kalırsa onun gerçek yüzünü görme fırsatın olurdu. Bir de 2 aylık bir ilişki içerisindesiniz. 2 ay çok yeni bir zaman dilimi. İlişkinin ilk 3-4 ayı o ilişkinin deneme evreleridir. Ve o ilişkinin ilk 3-4 ayında o kızın gerçekten sizi sevip sevmediğinden tam olarak emin olamayacağınız ve bunu teste tabi tutma sürecinde olmanız gereken aydır. Ama şimdi ise sen kıza sana çocukla ilgili ağlayabilmesi için açık izin vermişsin. Kendi problemini kendin yaratmışsın yani. Şimdi bu çocuğun kıza ulaşmasının, kızın da kendisine bu çocuğa ulaşılabilir kılmasının birçok farklı sebebi olabilir. Ama tüm bu sebepleri düşünmek senin için değil. Senin bu noktada yapman gereken tek şey kıza çocuğu her yerden engellemesini, kendisine hiçbir şekilde ulaşma iznini vermemesini, dışarıda bir yerde yanına yaklaşmaya çalışırsa da sana söylemesini söylemek ve kızın nasıl davranacağını izlemek. Şimdi henüz fark etmemiş arkadaşlara söyleyeyim. Bu çok bariz ve açık bir shit test. Tüm bu olaylara baktığımda gördüğüm senaryo şu. Kız eski sevgilisinden ayrılmış, uzun ve kızın tarafından oldukça yatırım yapılan bir ilişki bitmiş, aradan çok vakit geçmeden de esas oğlumuzla tanışmış ve mutlular. Ama eski sevgili bunu görünce yeniden resmin içine girmiş ve bu durum kızın kafasını karıştırmış. Esas oğlumuzla mutlu ve güzel bir ilişkileri var ama eski sevgilisi de pişman ve geri dönmek istiyor. Kız belki de esas oğlumuzla tanışmadan aylardır bu ihtimalin hayalini kuruyordu. Şimdi ise kafası karışık ve esas oğlumuza tüm bunları anlatarak nasıl bir tepki vereceğini ölçmek suretiyle bir shit test atıyor. Bu kıza ne yapmasını söyleyerek kafa karışıklığını gidermen için iyi bir fırsat olmuş. Ama sanırım bu fırsatı fark edememişsin. Kadınlar bu aşırıya kaçmadığı sürece onlara ne yapmaları ve ne yapmamaları gerektiğini söyleyerek ilişkiye sınırlar çekmenizden hoşlanırlar arkadaşlar. Örneğin o kıyafet giyilmeyecek, o çocukla buluşulmayacak vesaire.
Şimdi bunu diyeceğiniz zaman sizi deneyecekler, sizi duygusal anlamda bir tepki almaya çalışabilirler, öfkelendirmeye çalışabilirler, tartışmaya çekmeye çalışabilirler. Sizin burada yapmanız gereken şey sakin ve anlayışlı bir dille onu anladığını, kendisinin istediği şeyi yapmakta özgür olduğunu ama sizin sevgili olarak kabul ettiğiniz bir kadının sınırlarınızın dışına çıkmasına izin veremeyeceğini ve bundan mutlu değilse belki de ayrılmanızın en iyisi olduğunu kıza uygun bir dille anlatmanız gerekiyor. Aynı şekilde senin de burada bu olayı duyduğun an kıza o çocuğu her yerden engellemesini, kendisine ulaşmasına asla izin vermemesini ve ulaşırsa onunla asla konuşmamasını ona söylemen gerekiyordu. Kız tüm bunları anlatarak senden kendisine bunları söylemeni beklemiş. Sen ise muhtemelen bu testten kaldın, şimdi ise kızın kafası daha da karışık. Ya da söyledin ama kız yine de çocukla konuştu. Her iki durumda acilen eylem almanı gerektiriyor. Eğer bu çocukla ilgili eylem almazsan ne olacağını sana ben söyleyeyim. Çocuğu sürekli daha çok kafana takmaya çalışacaksın, başlayacaksın. Ve bu ilişkinin iyice boka sarmasına sebep olacak. Kendini bu ilişkide üçüncü bir kişinin resme girmesiyle ilgili endişelendirmene ve kaygılandırmana gerek yok. Bunu senin hayatına gelen bir problem değil de kızın ilişki hayatınızı ortaya çıkardığı bir problem olarak yorumla. Ve kızın bu problemi çözmesi için ona bir fırsat ver. Çözmüyorsa önüne bak. Ama bu olayı henüz kendi problemin olarak görme. 2 yıl aydır birlikte olduğun bir kızın eski sevgilisi ortaya çıkıyor. İlişkiniz daha tam olarak oturmamış bile. Bunun için kendini germene gerek yok. Her şey çok yeni, her şey daha yeni başlamış. Evet, dediklerimi yap. Ondan sonra süreçten bizi haberdar et. Umarım bu video sana fayda sağlayabilir. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve podcast'imizi başka insanlarla paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bize yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.